Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bugün yeni getirdiğim ürünü size göstereceğim. Şöyle bir ürün ama alıp da içeriğine baktığın zaman normal mineral taşından çok çok farklı içeriğe sahip bir ürün. Ambalaj üstünde yazıyor zaten. Ee, midye kırığına kadar hepsi var. Bu kuşlar için hayati önem taşıyan bir ürün. Çünkü yemlerini kursaklarına aldığı bu taşla parçalayıp hazmediyorlar. Bak yeni koydum. Hemen farkına vardılar. Yiyorlar. İçeriği fazla. Hepsini tek tek şimdi söyleyemeyeceğim. Bunlara da verdik. Hepsini verdik. Posta tarafı da şimdi attım. Onlar da yiyor. Yumurta için de faydalı. Mineral taş yemeyen, kalsiyum almayan kuşun yumurta kabuğu sıkıntılı oluyor. Şu anda elimden geldiğince bütün takviyeleri yapmaya çalışıyorum. Mevsim bir sıcak bir soğuk geçiyor. Sıkıntılı bir süreç. Artı geçen de tanıtmıştım. Yine göstereyim. Şöyle bir ürün getirttim. Bu ve şunu da yağlayıp yem olarak bunlara verdim. Şöyle gösterelim. Kuşların genel sağlığı iyi. Bunlara bakımını yapmadığın zaman kuşu kaybediyoruz. Kuşu kaybedeceğimize paramızı kaybederiz diyoruz işte, o şekilde mecbur Bunlara takviyelerimizi yapıyoruz. Güzel yavrular büyüyor, geliyor. Şu yeme düştü. Şunlar inşallah düşecek. Bunlara güzel bakıyor. Bunun altına yine bakıcı olarak kullanıyorum bunları. Yavru sürdüm. Bir taneye bakıyor. Burada iki tane çorum çıplağı var. Şunların. Şunlar da bir kendi yavrusu, bir boğma var. Sen ne yaptın? Bakayım, bakayım, bakayım. Ee, bu yumurtayı tamamlamış. Bunun altından çekeceğiz. Bakmıyor. Yapacak bir şey yok. Ya da şununla çit değiştireceğiz. Bunun altına bir şu sümbüllülerin yumurtasını sürdüm. Bir tane de boğma yumurtası sürdüm. Bunların pek güvenemedim. İlk yumurtasıydı. Onun için güvenemedim. Bunlar plastiğe yatıyor. Biraz daha yatsın. Onu normal büyük kümese koyacağım. Bunlar da yuva kızdırıyor. İnşallah. Normal salma kümeste herhangi bir hareketlenme yok. Bunların artık zamanı geldi. Bunlardan da yavru alacağız inşallah. Burada da bir taneye bakıyorlar. Şöyle. Bu da plastiğe yatıyor. Bu da birkaç gün daha yatsın. Altındaki yumurtayı. Daha sonra onu değiştireceğiz yerine. Sevdiler. Minerali güzel yiyorlar. Bunun altından yumurtayı çekmiştim. Plastiğe koymuştum. Onu da aldım. Birkaç güne kadar kalkıp yeniden yumurtlayacak. Bu erkeğimiz. Dur tamam tamam sakin ol. Tamam tamam tamam. Bunun altında plastik var. Bunu da daha fazla yatırmayalım. Yumurta çekeriz yine altından. Bu yatıyor. Kendi bakması lazım artık. Kümesin durumu bu şekilde.
Yatıyor dediğim aldığım altından aldığımda burada bunun altında bir tane birini aldım. Durum böyle. Yeni yeni ürünleri kullandıkça sizlerle de paylaşıyorum. Yeniden göstereyim şöyle ürünü de. Güzel bir ürün. Gördüğünüz gibi de iştahla yiyorlar. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.